Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün anlık olarak Bitcoin otuz dört bin dolar seviyesine ulaşmayı başardı. Bitcoin bu yükselişine devam ettirebilecek mi? iki yıldır beklenen boğa sezonu geri mi dönüyor? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Analizlerimize geçmeden önce Bitcoin gibi altcoin'lerin analizleri gelmeye devam edecek YouTube kanalımda. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İstediğiniz altcoin analizlerini de yorumlarda yazabilirsiniz. Şu anda anlık olarak arkadaşlar otuz üç bin dokuz yüz seviyesine ulaşmış durumunda. Hatta şuradaki mumun en yüksek seviyesine baktığımızda otuz beş bin iki yüz seksen dolar seviyesine ulaşmış. Bakın imleçle gösterdiğim yere bakarsanız otuz beş bin iki yüz seksen bölgesini görmüş. Şimdi arkadaşlar Bitcoin iki yıldır bizi bekletiyordu yaklaşık olarak. Yani iki bin yirmi birde bir mega boğa yaşanmıştı. Yani altcoin'ler çok hızlı yükselmişti ve iki yıldır ayı sezonundaydık. Şu anda önemli bir direnç kırıldı arkadaşlar. Yani Bitcoin'de otuz bir bin dolar bölgesi çok önemliydi. Bakın şöyle göstereyim size grafikte de. Mesela on üç Nisan'da Bitcoin yine otuz bir bin dolara çıkmış şu bölgede gördüğünüz üzere. Buradaki bölgeyi kıramadıktan sonra yeniden düşüşler yaşamış. Ne kadar? on altı Haziran'a kadar, yani iki ay yine düşüş yaşamış. Ve iki ay sonunda yeniden denemiş otuz bir bin doları. Bu sefer buraya yükselmiş. Yine Temmuz ayında yükselmiş. Temmuz ayında yükselemedikten sonra yeniden iki üç aylık böyle bir düşüşüne başladı. Hatta şuralarda bayağı sıkmıştı. Yani Ağustos ayından Ekim ayına kadar Bitcoin hiçbir hareket yapmadı arkadaşlar. Yani Bitcoin'i izlediyseniz Ağustos'tan Ekim'e kadar hep yirmi altı bin, yirmi yedi bin, yirmi altı bin, yirmi yedi bin diye gitgeller yaşadı ve sonunda bu otuz bir bin dolar direnci kırıldı arkadaşlar. Günlük olarak dün gece üç itibariyle kırmayı başardı. Dün arkadaşlar otuz üç bin dolarda kapanışını gerçekleştirdi. Yani buradaki önemli kritik direncimiz kırıldı. E bunun sebebi de yeni paralar girdi. Yani hacim arttı. Bitcoin'in CoinMarketCap'ine baktığımızda arkadaşlar son yirmi dört saatlik hacmi yüzde iki yüz on beş artmış. Bakın şöyle şunu çekersek yüzde iki yüz on beşlik artış yaşamış. Bu ne demek oluyor? Aktif para giriş çıkışlarının arttığını görmekteyiz. Ya burada daha çok aktif para girişi arttığını görüyoruz. Yani çünkü Bitcoin'de inanılmaz bir yükseliş yaşandı. Ne kadarlık bir yükseliş? Hemen şu günlük muma bakacak olursak ya otuz beş bine çıkmıştı. Oradan itibaren iki günde arkadaşlar yüzde on sekizlik bir yükseliş yapmış. Yani iki günde yüzde on sekiz yükseliş yapması Bitcoin'in inanılmaz derecede. Yani son üç dört aydır bu yatay seyrini düşünürsek gerçekten güzel yükselişler yaptı. Şu anda gelen sorulardan biri altcoin'ler neden yükselmiyor? Tabii çoğu arkadaşımız, yani çoğu yatırımcılar altcoin tutuyor Bitcoin'den ziyade.
Arkadaşlar altcoin'lerin yükselmeme sebebi Bitcoin yükseliyor ama dominans da yükseliyor. Dominans yükselmesi ne demek oluyor? Yani altcoin'den, Tether'den çıkan para Bitcoin'e geçmiş demek oluyor. Yani burada yüzde elli üç nokta doksan iki yazan fiyat arkadaşlar, fiyat demeyeyim daha doğrusu yüzdelik dilim ne demek oluyor? Yani totalde bir para var değil mi? Kripto para piyasasının bir değeri var. Bunun yüzde elli üç nokta doksan üçü şu anda Bitcoin'de. Ya paranın yüzde elli üçü Bitcoin'de diyebiliriz. Hatta total market cap'i de açayım isterseniz. Buradaki değer arkadaşlar Bitcoin ve altcoin'lerin toplam piyasa değeri oluyor. Buradaki değer gördüğünüz üzere artmış son zamanlarda. Bunun sebebi Bitcoin'in artması. Hatta Total ikiye de bakalım. Total ikide sadece altcoin'leri kapsıyor. Muhtemelen bu daha az yükselmiştir. Ben şu anda bunu incelemedim ama hemen sağdan bakalım. Bakın arkadaşlar, total market cap günlük olarak yüzde bir nokta doksan iki yükselirken Total iki ise yüzde sıfır nokta seksen yedi yükselmiş. Ya bu da dediğimi doğruluyor. Bitcoin'in yükselmesi için Bitcoin'e daha çok para girişi yaşanmış. Şu anda ne olacak derseniz arkadaşlar, muhtemelen, e, stokastik R S I ve R S I seviyeleri çok yükselmiş durumda. Hatta R S I'ye de bakarsak güzel olur. Buradaki seviyeleri görmek açısından. E, şu anda daha fazla indikatör açıldığı için hemen daha deneyelim R S I'yi. Tamam. Şimdi R S I arkadaşlar seksen yedi bölgesine kadar ulaşmış. Zaten stokastik R S I bayağı bir yükselmiş. En maksimum zirvesine ulaşmış. Mesela eskiden en maksimum zirvesine ulaştığında mesela şu bölgeye bakalım arkadaşlar. otuz bir bin dolar ulaştıktan sonra biraz düşüşler gelmiş. Ama bazen de yatay seyrini korumuş. Benim düşüncem arkadaşlar, şu anda çok yüksek seviyelere ulaşmışlar. Yani daha önce daha zor gördükleri seviyelere ulaştıkları için şu anda benim beklentim arkadaşlar yatay bir seyir görebiliriz. Yani en azından bugün de şu otuz dört bin dolar üstünde kapanış gerçekleştirirse Bitcoin biraz yatay bir seyir görebiliriz arkadaşlar. Ama şu anda gece üç kapanışında biz otuz dört bin üstünde kapanış görürsek olumlu olacaktır. Bunun nedenini soracak olursanız, ya şu anda son zamanlarda otuz dört binde bir destek rolü üstlendiğini görmekteyiz. Son zamanlarda dediğime bakmayın bu arada. yirmi iki bin, e, seviyelerinden bu yana ilk kez yükseliş gördük arkadaşlar. yirmi iki bin dolardan, e, son zamanlarda yükseliş görememiştik. Yani son bir yıldır diyeyim. Bir yıldır böyle bir yükseliş gelmemişti. En azından iki günde yüzde yirmiye yakın bir yükseliş. Ya Bitcoin'de zar zor gördüğümüz için buralarda takılması bile çok olumlu olacaktır. Ne zaman ki Bitcoin'de bir yatay seyir ve dominansla düşüşler görürsek arkadaşlar altcoin'lerde inanılmaz yükselişler gelecektir. Tabii bu Bitcoin yükseldiği gibi altcoin'lere de yansıyacağını düşünmekteyim. Ama eğer ki kötü bir haber gelirse tabii dediklerimiz geçersiz olacaktır. Yani bunu da Telegram'dan falan haberdar etmeye çalışırım anlık gelişmelerden. O yüzden açıklamalar ve yorumlar kısmından Telegram'a da katılmayı unutmayın. Benim analizlerim bu şekildeydi. Detaylı altcoin'ler analizi de gelecek yakın zamanda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.